Geçenlerde Joseph Nguyen'in Düşündüğün Her Şeye İnanma, Çünkü Acının Başlangıcı ve Sonu Düşünmendir adlı kitabını okudum. Ve şunu fark ettim. Düşünceler harika ama düşünmek, yani onlara eklediğimiz hikayeler sık sık yıkıcıdır. Aralarındaki farkı fark etmek gerçekten hayatı başka bir yerden görmeni sağlıyor. Düşünceler sadece belirir. Gökyüzünde beliren bulutlar gibi. Bir gözlem, bir iç ses, bir bilgi. Ama düşünmek o bulutlara şimşek ve fırtına eklemektir. Mesela yorgunum bir düşüncedir. Ama ben zaten hep bitkinim, hiç uyuyamam, yarın berbat olacak. İşte bu düşünme halidir. Mailini cevaplamayı unuttum, düşüncedir. Ama ardından gelen ben çok dağınığım, kesin beni yetersiz sanacaklar, asla lider olamam, işte zihnin yazdığı senaryo. Podcast yapmak istiyorum bir fikirdir. Ama sesim tuhaf, konu bulamam, kim dinler ki? Düşünmenin kurguladığı gölgedir. Zihin çoğu zaman şöyle başlar. Bu gerçekten de kötü. Ve hemen ardından ikinci perde açılır. Ya şöyle olursa? İşte bu gereksiz yargılar ve felaket senaryoları bedenin içinde korku ve umutsuzluk ateşini yakar. Ve o ateş büyüdükçe stres ve acıya dönüşür. O yüzden kitabın başlığı bir slogan değil, bir uyarı, hatta bir özgürleşme cümlesi. Düşündüğün her şeye inanma. Çünkü olaylardan sonra zihninin ürettiği yorumları, tahminleri, etiketleri ve kehanetleri gerçek sanmazsan. Stres acıya dönüşmeden önce düşer, yok olur. İşte özgürlük burada başlıyor. Olay değil, olaya verdiğin hikaye seni yaralıyor. Hikayeyi değiştirdiğinde hayatın nefes almaya başlıyor. Düşünsene, sen ve bir arkadaşın hayatını değiştirecek bir iş görüşmesine doğru gidiyorsunuz. Yolun tam ortasında aynı anda ikinizin de lastiği patlıyor. Arkadaşının zihni bir anda panik sirenleri çalmaya başlıyor. Bu bir felaket. Görüşmeye geç kalacağım. İşi kaybedeceğim. Hayatım mahvoldu. Omuzları düşüyor, bakışları donar. Umutsuzluk onu arabasına yaslanan bir gölgeye çeviriyor. Sen ise kapıyı açıyor, dışarı çıkıyor, lastiğe bakıyor ve sadece şunu fark ediyorsun. Evet, patlamış. Zihin hemen kendi tiyatrosunu sahnelemek istiyor. Bu çok kötü. Geleceğim mahvoluyor diye fısıldıyor. Ama sen bu senaryoya davetli olmadığını hatırlıyorsun. O seslere katılmıyorsun. Düşünceleri havaya bırakıyorsun. Bulutların dağılışını izler gibi. Sonra sakince telefona uzanıp görüşmeyi yapan kişiyi arıyor ve yeni bir zaman ayarlıyorsun. Aynı olay, iki farklı iç dünya. Birinde zihin ipleri ele geçiriyor, diğerinde sen ipleri zihninden geri alıyorsun.
Aynı olay, aynı sonuç ihtimali. Ama biri acı çekiyor, diğeri değil. Çünkü arkadaşın düşüncelerin direksiyonuna oturdu. Sen ise direksiyonu zihninden geri aldın. Bu aslında binlerce yıldır stoacıların bize fısıldadığı bir gerçeğin yankısıdır. Bizi sarsan olaylar değil, onlara yüklediğimiz anlamdır. Zihin gereğinden fazla yorum üretmeye başladığında tıpkı devir saatini kırmızı çizgiye vuran bir motor gibi aşırı ısınır. Ne kadar çok düşünce, ne kadar çok olumsuz anlam eklersen zihnin o kadar hızlı tükenmeye başlar. İşte bu yüzden anahtar şudur. Ayağını gazdan çek, zihnini durdur. Pause. Dur ve fark et. Kitapta P harfi dur ve nefes al anlamına geliyor. Ama ben daha etkili bir P keşfettim. Fizyolojik iç çekiş. Bir an için ne yapıyorsan bırak. Burnundan yavaşça derin bir nefes al. Akciğerlerini tamamen doldur. Sonra küçük bir ek nefes daha al. Sanki boşluğu tamamlıyormuşsun gibi. Ve şimdi uzun bir rahatlama nefesiyle ağzından dışarı ver. Bedende biriken yükün çözülüşünü hisset. Bu nefes tekniğinin adı fizyolojik iç çekiş. Bilim tarafından desteklenen bu basit yöntem otuz saniyenin altında stres seviyeni sıfırlayıp sinir sistemini yeniden dengeler. Ve işte püf noktası, bu uzun nefes bırakma anında duraklamanın diğer adımlarını devreye sok. Şimdi kendine sor. Şu anda düşündüğüm şeyler bana hissetmek istediğim şekilde hissettiriyor mu? Cevabın hayırsa o zaman dönüşüm kapısı zaten aralanıyor. Bir noktada şunu fark ediyorsun. Düşünmek bir seçimdir. Zihnin anlattığı hikayeleri her an yere bırakabilirsin. Kendine küçük bir hatırlatma bırak. Acımın kökü düşünmektir. Bu cümle nereye döndüğünü hatırlatan pusulan olur. Hissettiğini yargısızca yaşa. Düşüncelerine ya da duygularına savaş açmayı bırak. Sadece içlerinden geçmelerine izin ver. Kendini beline kadar okyanusta duruyor gibi düşün. Dalgalar çarpıyor, bazıları sert, bazıları yumuşak. Onlardan kaçmaya çalıştığında boğulursun. Ama kendini bırakıp hissetmeye razıyım dediğinde dalga hızla sakinleşir, su durulur, zihnin sessizleşir. İşte mesele şu. Hissin üzerine yorum, hikaye veya etiket ekleme. Sadece hisset. Bu duraklamadan sonra zihnin başka bir moda geçer. Artık düşüncelerin karmaşasına değil, şu ana açıksındır. Tıpkı elit bir sporcu gibi adım adım düşünmez, sezgisinin yönlendirmesine güvenir. Onlar hiçbir şut atmadan önce ya kaçırırsam diye düşünmezler. Çünkü bilirler ki şut düşünceyle değil eylemle atılır. Joseph Nguyen bunu çok güzel özetler. Sezgimiz bize hiçbir zaman bütün yolu göstermez. Ama daima atmamız gereken bir sonraki adımı gösterir.
Her şeyi baştan çözmeye çalışmanın tek ürünü aşırı düşünmektir. O yüzden şunu yap. Düşünmeyi bıraktığın noktada güvenmeye başla. Zihninin daha büyük kısmı, bilinç dışın, ihtiyacın olan fikri, çözümü, adımı zaten doğru zamanda gönderecektir. Ama sen gelen sinyallerin üzerine gereksiz düşünce gürültüsünü yığarsan mesajlar boğulur. Belki aklına şöyle bir soru geldi. Benim de gelmişti. Düşünmeden nasıl üretken olacağım? Ama belki de daha iyi soru şudur. Kaç kere sadece düşündüğün için erteledin? Bir e-posta yanıtlamak ya da bir telefon açmak beş dakika bile almaz. Ama aşırı düşünce sızınca ya yanlış bir şey söylersem, ya beni yargılarlarsa, ya rezil olursam. Karınca ezmek kadar basit bir iş, bir ejderha ile savaşmak kadar korkutucu görünmeye başlar. Pensilvanya Üniversitesi'nin bir makalesi bunu muhteşem ifade ediyor. Aşırı düşünen bir beyin en basit işleri bile karmaşıklaştırır. Aşırı düşünmek zihnimizin üstüne atılan bir sis perdesi gibidir. Yaratıcılığın yükselmesini, çözümün yüzeye çıkmasını engeller. Einstein bunu sezgisel olarak biliyordu. Bir sorunun içinde sıkıştığında daha çok düşünmeye değil, kemanının teline yönelirdi. Zihnindeki gürültüyü susturur, cevabın yüzeye çıkmasına izin verirdi. En zorlu problemlerini çözmek istiyorsan Einstein gibi ol. Düşünmeyi bırak, alan aç. Çözüm zaten oradadır. Sadece görünmek ister. Gerçek şu ki düşünmeyi o kadar alışkanlık haline getirdik ki onun aslında bir seçim olduğunu unuttuk. Sürekli yargılamak, etiketlemek, geleceğin hayalleriyle senaryolar yazmak zorunda değiliz. Hayatı olduğu haliyle deneyimleyebilir, zihnimizi sakinleştirip acının zincirini kırabiliriz. Ne zaman zihnin dağılmaya başlasa şunu yap. Bir fizyolojik iç çekiş al. Nefesle sistemi sıfırla. Kendine sor. Şu an düşündüğüm şey beni hissetmek istediğim yere götürüyor mu? Ve hatırla. Düşünmek bir seçimdir. Ardından şu gerçeği içinden geçir. Acımın kökü düşünmektir. Sonra yargısızca sadece hisset. İşte Joseph Nguyen'in Düşündüğün Her Şeye İnanma kitabından özümsediğim ana mesaj buydu. Bu kitap aşırı düşünmenin pençesinden çıkmak isteyen herkes için son derece uygulanabilir, sade ve dönüştürücü bir yol haritası sunuyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Videoyu beğendiysen paylaşmayı unutma. Ve her zamanki gibi izlemen, burada olman benim için çok değerli. Kendine iyi bak. Ve bu hafta düşünmeyi değil, fark etmeyi seçtiğim bir hafta olsun.